E, sitemiz herkese açık değil öncelikle. E, taşıyıcı firmalar için, e, her iki taraf için daha doğrusu öncelikle mutlaka üyelik gerekiyor. Taşıyıcı firmalarımız için mutlaka e, ön başvurularını yaptıktan sonra e, ofisteki müşteri ilişkilerindeki arkadaşlarımız tarafından aranıp e, sabit numaralarından kontrol edilirler. Akabinde yetki belgeleri istenir. E, en son e, süreçte ise saha ekibi tarafından e, ziyaret edilip yerinde görülmüş olur. Aynı zamanda da e, bir sistem hakkında kısaca sunum yapılır. Sistemin ayrıntıları, detayları anlatılır. Ondan sonra sistemi kullanmaya başlayabilir.